Ders 34'te tekrar ediyoruz. Aynı zamanda yeni kelimeler ve cümle kuruluşları da öğreniyoruz. Bu dersi biraz uzun tutmak istedim. Bu derste diğer dersler gibi ruhunuza işleyebilmesi için birkaç defa izlemeniz, aynı zamanda not almanız gerekiyor. Konular veya kelimeler önceki hangi derslerde işlendiyse onu bilmeniz lazım. Bilmediğiniz yerler varsa çünkü o derslere geri dönüp tekrar izlemeniz gerekiyor. Bu tekrarlama tekrarlama beyinde kalıcı oluyor. Sonra akıcı Almanca konuşabilmeniz için çok faydalı olacak. Ne dedik? Temel önemli. Ben Ankara'dayım. Konumuz Aufenthalte in verschiedenen Städten. Ben Ankara'dayım. Bu o kadar kolay bir cümle ki ich bin in Ankara. Ben Ankara'da çay içmek istiyorum. Ich möchte Tee trinken. Ah, ne geliyor buraya? Ich möchte nerede? Tabii ki Ankara'da, da. Bu da gelmesi lazım şimdi buraya. In. Ich möchte in Ankara Tee trinken. Aa, çay yokmuş. Ayran varmış sadece. O zaman bunu nasıl söylüyoruz? Hadi bakalım. Sıra sizde. Tabii ki öğrenmedik. Haklısınız. Yokmuş. Ve ayran varmış onun yerine. Sondern kelimesi lazım burada. Eğer bir şey neyse. Çay yokmuş. Der Tee, çay, ayran. Almanca diline giren bir kelime ayran. Döner gibi. Döner de Almanca kelimesine Türklerden geldi. Ve Almanlar dönere sahip çıktı. Ve tartışmasız sahip çıktılar. Tartışmak bile yasak diyorlar. Onu söyleyeyim size de. Sonra şaşırmayın. Sondern lazım, çay yokmuş. Es gibt keinen Tee, sondern ayran. Sadece olursa o zaman nur'u kullanırız. Şöyle yapalım. Kırmızı. Sadece bunu da kırmızı yapalım. Eğer ki sadece'yi çıkartırsak sondern ayran oluyor. Hı hı. Ama biliyor musunuz, bu nur'u korsak eğer ki böyle biraz daha Duygu veriyor şey cümleye. Aa, böyle çünkü insan istemiyor, çay istiyor. Hani biliyor musunuz, o biraz duygu katıyor. Es gibt keinen Tee, sondern nur Ayran. Şaşırıyorsunuz çünkü. Nasıl olur? Nasıl olur? Sadece ayran mı var? Nasıl çay olmaz yahu? Koskoca Ankara'da böyle bir şey olabilir mi? Nasıl çay olmaz yahu? Nasıl? Wie? Wie kann es sein, dass es keinen Tee gibt? Yahu kelimesini burada ben olsam nasıl derdim? Nasıl çay olmaz yahu'yu ben olsam nasıl derdim? Şöyle şey, şöyle. Wie kann das bloß sein? Derdim. Wie kann das bloß sein, dass es keinen Tee gibt? Onu anlat, şöyle yazayım size. Wie kann es bloß sein, dass es keinen Tee gibt? Şu bloß Partikel kelimesi ve bu kelime de cümleye duygu katıyor. Partikeller cümleye duygu katan kelimelerdir. Bununla ilgili ne zaman bir ders yapmıştım? 5 sene mi oluyor? Hiç hatırlamıyorum. 4 sene mi oluyor? Partikellerle ilgili ders. Ya ben o dersleri koyayım açıklamalar bölümüne. Çünkü partikeller önemli. Şurada nur var mesela. Nur. Bu da aslında partikel olmasa dahi, nur kelimesi partikel olmasa dahi duygu katıyor. Şimdi bu yahu'yu tam birebir tercüme değil tabii ki bloß'la. Ama Türkçe'de böyle bir hani biliyorsunuz, anladınız. Söylemeye gerek yok. Onun için Almanca'da da böyle cümlelere duygu katmak istiyorsanız partikelleri öğreneceksiniz. Açıklamalar bölümüne vereceğim partikel derslerin linklerini duruyorsa. Çok eski dersler çünkü. Ben çay istiyorum. Ich will Tee. Bakın görüyor musunuz? Böyle şuradan, burada, buradan yukarı hani bakın ben wollen'i niye kullandım burada? Wollen fiilini niye kullandım burada? Niye mögen kelimesini kullanmadım? Aslında ben her zaman kibar gidiyorum, hani böyle kibar. Şimdi ama çok da kibar değilim. Bu nasıl bir şey? Ich will Tee, masaya vurar gibi. Ich will Tee.
Şu yukarıdan çünkü biraz kızmaya başladım böyle. Yani şey olaraktan, yani kibarlık gitti. Çay istiyoruz, ayran var koskoca Ankara'da. Ondan sonra aa nasıl hani anlıyorsunuz değil mi? Hani kibarlık kalktı yani o anda. Çay bulunmayan yerde kibarlık kalkıyor. Ne oluyor? O zaman tabii ki kibar olmuyoruz. Ben çay istiyorum. Wollen. Kibar değil. Böyle biraz sert bir dil, sert dilde kullanılır. Ich möchte Tee. Bitti. Bu kibar olur mesela. Kibarlığı her zaman korumak lazım tabii ki. Ben size sert olun demiyorum. Ich würde gerne Tee haben. Bitte. Yani ne kadar da çay olmasa dahi o bulunduğunuz yerde kibarlığı her zaman korumak lazım. Çünkü neden? Çünkü sizi müşteri olarak zaten kaybediyor. O yüzden öfkenizi, kızgınlığınızı belli etmeye hiç de gerek yok. Gidersiniz başka bir yere. Çayın yanında lahmacun istiyorum. Lahmacun çaysız olmaz. Çay lahmacunsuz gene olur. Neyse. Çayın yanında lahmacun. Lahmacun da lahmacun da Almanca diline giren bir kelime. Yarın ona da derler bizimdi diye. Sahip çıkmak lazım. Çayın yanında, yanında, yanında olmak neben. Ve kibarlığımızı koruduğumuz için her zaman mögen fiilini kullanacağız, değil mi? Ich möchte neben dem Tee Lach yazıyorum. Bakın, bakın, bakın. Görüyorsunuz değil mi? Lachen, lachen şey ya, gülmek ya. Lahmacun, lahmacun dermişiz. Lahmacun. Ich möchte neben dem Tee lahmacun. Şimdi devam edelim. Oo, hem de en kralından. Ankara'da lahmacun güzel oluyor mu? En kralından nasıl diyeceğiz? En kralından. Nasıl desek, ben olsam nasıl derdim bunu Almanca'da? Vom Besten. Öyle. Vom Besten. En iyisinin en iyisi. Yemekten sonra İstanbul'a gideceğim.
Werden fiilini kullanıyoruz çünkü gelecek zaman. Gitmek, gehen diyebiliriz. Gehen, tabii ki yürüyerek gitmiyoruz. İstanbul'a, Ankara'dan İstanbul'a ya otobüsle, arabayla veya uçakla da gidebilirsiniz. Bunu siz karar vereceksiniz ama yürüyerek gidemezsiniz. Yemekten sonra İstanbul'a gideceğim. Yemekten sonra. Hadi bilin bakalım. Şimdi sıra sizde. Nach mı, später mi, danach mı? Bunu bilmeniz lazım. Veriyorum. Nach dem Essen fliege ich nach Istanbul. Bunlar önemli. Nach İstanbul. Bu da nach. Bir tanesi sonra anlamına geliyor. Nach dem Essen. Diğeri de edat. Aynı cümlede iki nach var. Gördünüz değil mi? Şimdi Ankara'dan İstanbul'a gidiyorum. Biz yukarıda fliegen dedik, değil mi? Jetzt fliege ich von Ankara nach İstanbul. Ya tamam uçuyorum da diyebilirdik de işte Türkçe'ye siz hakimsiniz yani. Değil mi? Ama gehen olmaz yani burada. Jetzt gehe ich von Ankara nach İstanbul yani çünkü yürüyerek gitmiyoruz. O yüzden otobüsle gitmiş olsaydık jetzt fahre ich von Ankara nach Istanbul mit dem Bus. Trenle gitmiş olsaydınız mit dem Zug. Belki bisikletle gider miydiniz bilmiyorum. Mit dem Fahrrad. Gidenler oldu mu acaba Ankara'dan İstanbul'a? Atla giden var. Atla giden var. Var var. Ich reite von Ankara nach Istanbul. Ankara'dan İstanbul'a atla gidiyorum. Reiten, reiten çünkü at ile gitmek. Atın üstünde gidersiniz. Ya atın üstünde atı kullanmak o anda reiten. Çünkü şöyle örnek veriyorum. Ich fahre arabayla gidiyorsunuz veya otobüsle. Ich reite, bu da atla gidiyorsunuz. Şimdi fahren'de bir araç kullanıyorsunuz. Bir araç. Reiten'de at kullanıyorsunuz. Okey. Bunu da anladık. Devam edelim. İstanbul'da gezmek istiyorum. Gezmek, spazieren, istemek. Mögen'i kullanalım. Ich möchte in Istanbul. Ich möchte in Istanbul natürlich spazieren. Bu da kolaydı. Devam edelim. Okey. Denizin kenarında. Göl ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Der See. Ama deniz, das Meer. Ich möchte in Istanbul am Meer entlang laufen. Çünkü yürümek laufen demiştik, hatırlıyorsunuz değil mi? Spazieren gezmek, yürümek laufen. Ich möchte in Istanbul am Meer entlang laufen. Bunu yeni öğrendiniz. Çünkü öncekilerde entlang des Sees demiştim. Burada genitif cümlesi yapmıştık. Ama bu farklı bir cümle yapısı. Ich möchte in Istanbul am See entlang laufen. Onu da yapabilirsiniz. See'de de am See entlang laufen. İstanbul'da gezdikten sonra Ankara'ya otobüsle geri döneceğim. Geri dönmek, zurückfahren. Çünkü otobüsle dönüyorsunuz ya. Gezdikten sonra ne kullanacaksınız? Yine siz bulmanız lazım. Danach. Okay. Nachdem ich in Istanbul spazieren war, nachdem ich in Istanbul spazieren war, werde ich Ankara zurück. Otobüsle, bunu ben söylemeyeceğim. Zurückfahren. Ne geliyor buralara bakalım? Nach Ankara mit dem Bus. Otobüsle. Otobüs, der Bus ve tren de der Zug. Araba das Auto. Das Flugzeug uçak.
Evet. Ve siz şimdi diyorsunuz ki ben sizi kandırmış gibi oldum. Değil mi? Evet. Çünkü size burada sadece 3 seçenek verdim. Tuttum ondan sonra nach dem dedim. Gördünüz değil mi? İşte biz öğretmenler böyle şeyler yapabiliyoruz. Şaşırtıyoruz. Ve siz şaşırttınız. Aynı zamanda ben de şaşırdım. Çünkü gerçekten de buraya nach gelmez. Nach dem Essen. Nach dem Essen. Nach dem Film. Burada isim kelimeleri var. Farkındasınız değil mi? İsim kelimeleri var. O yüzden buradaki dem artikel olarak kullanılıyor. O yüzden ayrı yazıyoruz. Bu tek bir kelime. İşte yani çünkü arkasında bir isim yok, bir şey yok. O yüzden öyle yapmış Almanlar. Ya şimdi danach olur mu? Olmaz. Çünkü olmaz. Danach ich in İstanbul gramatik hatası olurdu. Danach'ı kullanmış olsaydık burada gramatik hatası olurdu. Danach'lı cümle yaparsam eğer danach olmaz. Çünkü buradaki da bunu anlatıyor. Şunu. Yani bu demek oluyor ki eğer ki şöyle demiş olsaydım ich war in Istanbul spazieren. Ondan sonra şöyle cümle kurabilirim. Danach werde ich nach Ankara mesela fahren. Okay? Böyle olurdu. Ama ben İstanbul'da gezdiğimi cümle içinde kullanıyorum ve virgüllü cümle kuruyorum ya. O yüzden bunu kullanmam lazım. Çünkü danach ondan sonra oluyor. Ondan sonra. Yani burada bir olay olmuş olması gerekiyor ki danach'ı kullanacağız. Ama olayı anlatıyoruz zaten. Okey? Şimdi siz öğrendiniz bunları. Ankara'ya uçakla gitmek istemiyorum. İstemiyor. İstemiyorum. Olumsuz bir cümle. Ich möchte Ankara mit Flugzeug ne geliyor buralara? Ich möchte nach Ankara nicht mit dem Flugzeug fliegen.
Şimdi neyi kullanabilirdik? Sondern mit dem Helikopter. <laughs> Uçakla değil de mesela helikopterle. Helikopter Türkçe de helikopterdi. Genau. Soruyorum dersi bitirmeden önce. İstanbul mu, Ankara mı? Nerede gezmeyi tercih ederdiniz? İkisi de çok tarihi iki şehir. İstanbul oder Ankara. Tercihlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bu dersi birkaç defa izlemenizi ve not almanızı çok tavsiye ediyorum. Özellikle bu yeni kelimelerde nachdem gibi. Ben size ileriki zamanlarda bunlardan çok sorabilirim. Yani iyice anlamış olmanız gerekiyor. Ne zaman nachdem, ne zaman nach, ne zaman danach kullanılması gerektiğini. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın.